Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte manyak yeni videoya karşınızdayım. Evet, Fortnite videosu çekiyoruz arkadaşlar. Fortnite videosu hiç çektim ben. Bilmiyorum, çekmedim galiba. Bir çekelim bakalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve Fortnite'da çok değişik şeyler olacak. Bunu da ya oğlum ben planları değiştirmeyi unutmuşum, bu ne ya? Fortnite'da kıyamet kopabilir arkadaşlar. Çünkü köpek balıkları gelecek ve bazıları diyor ki baraj var. Fortnite'da bilenler baraj var. O barajın patlayacağını söylüyorlar ve su taşacak diyorlar. Map suyun altında kalacak diyorlar. Ve arkadaşlar neredeydi? Buralar değişecek arkadaşlar. Buralar değişecek. Böyle Deadpool'un yeri. Sonra burası kimin yeri bilmiyorum. Unuttum. Adını unuttum. İşte bossların yerleri gidecek ya da patlayacak arkadaşlar. Değişecek oralar. Ve burası patlayabilir arkadaşlar. Çünkü Midas'ın bürosunda kıyamet makinesi gibi bir şey var. Eskiden de vardı o. Çok ben eskiden bir küp mü bir şey, küp değil de ya o küp değil de herkesin bildiği küp. Başka bir şey arkadaşlar. Ona çok benzeyen bir şey var. Evet arkadaşlar. Geldim. Açalım şunları. Ve dediğim gibi arkadaşlar ve bazıları diyor ki, bazı YouTuber'lar, benim araştırdığıma göre, baktığıma göre arkadaşlar, diyorlar ki lobiyi su basabilir diyorlar. Ve Aquaman skin'i var bir tane arkadaşlar, bilenler için. Aquaman skin'i var arkadaşlar. İşte arkadaşlar o skin'i gösterebilirsem şu anda ekrana göstereceğim.
Buradaymış. O skin'i şu an ekranda göstereceğim belki arkadaşlar. Bilmiyorsanız diye. Ama bilmiyorsanız da YouTube'a Aquaman, Fortnite Aquaman skin yazarsanız çıkar sonuçta arkadaşlar. Ve arkadaşlar Noah yazısı yazıyor map'ın bir yerinde. Neresinde? Map'ın bir yerinde Noah yazısı yazıyor arkadaşlar. Onu da gelecek videoda gösteririm. Artık Fortnite gelecek, bunu da unutmayın arkadaşlar. Ben de teori vermek istiyorum. Mesela hangi YouTuber diyeyim? Samet Parlak. Sonra sizin bilmediğiniz Fransız YouTuber'lar, Nextaz, öyle şeyler arkadaşlar. Ben de teori bulmayı ve size teorileri söylemeyi için karar verdim arkadaşlar. Onun için Fortnite videosu çekiyorum. Burayı lootlamışlar da sandıkları niye almamışlar? Burada fightlamışlar. Okay. Şuradaki baraj arkadaşlar. Videonun başında dediğim. Şuradaki baraj. Oraya gidelim. Çabucak oraya gidelim. Orası kırılacak arkadaşlar diyorlar. Sonra haritayı full su basacak. Sonra lobi de su basacak diyorlar. Bir de köpek balığı gelecek diyorlar. Köpek balığı şöyle. Üstüne binebileceğimizi diyorlar arkadaşlar. Bir de üstünde lazer olacak. Onunla ateş edebilir miyiz bilmiyorum. Şurası patlayacak diyorlar arkadaşlar. Kırılacak burası diyorlar lan. Burası kırılacak diyorlar. Ve Aquaman skin, balık skinine benzeyen böyle yüzgeçleri falan var. Yeşil bir tane. O arkadaşlar su kralı olacak. Biliyorsunuz buzlar kralı oldu. Sonra lav kralı oldu, ateş kralı oldu. Yani lav kralı derken ateş kralı. Öyle şeyler oldu. Şimdi su kralı geliyor arkadaşlar. Neden olmasın diyorum ben de. Evet. Su kralı girebilir. Çünkü lav kralı gelmişti, ateş kralı.
Sonra da Buzlar Kralı geldi. Niye Su Kralı gelmesin? Neden gelmesin arkadaşlar? Videonun bir yerinde de göstereceğim şeyi. Map'ın suyun altında kalmasını bir tane adam öyle göstermiş arkadaşlar. Tabi bunlar teori. Yani bunlar kesin olacak değil. Ama çok bahsedilen teoriler arkadaşlar. Ben çok gezen teorilerden bahsediyorum. Ama bazıları da fake olabilir arkadaşlar. Ha, orada drop düşürdüler. Hiç kill yapamadım ya, adam yoktu orada. Benim hiç bildiğim yok lan. Ha, burada da kasamıyorum ki. Alan geliyor, kasamam. Teorilerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi oyunun sonunu izleyelim he. Şurada çok pis fight olmuş. Bu arada arkadaşlar ben joystickle oynuyorum. Klavye oynamıyorum. Ya klavye oynamaya başladım yani. Ama şu an gamepad'le oynuyorum arkadaşlar. Kırılmadı lan. Basalım şöyle. Heh, şurada adam olabilir. Orada çok sandık var çünkü bir arada. Duvarı kırmışlar.
Yok, burayı lootlamışlar sadece. Bu her şeyi açmış adam ya. Adam yok ya. Arkadaşlar bu niye adam yok ki? Ha, tamam gördüm. Orada build fight var. Ama hala adamı var mı bilmiyorum. Bunlar beni ezip geçebilir. Ben yaklaşmayayım en iyisi. Helikopter var. Helikopter var. Lan aim'ime ne oldu? Sen kimsin lan bana havada snipe atıyor? 45 7. Mermim kalmadı. Lan. Kardeş. Lan. Korktum. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım teorileri beğenmişsinizdir. Bye bye.